Ee, İmam gün böyle o gün tur atmış orada. E, elinde şey, e, evin e, şeyinden e, etrafından gezmiş.
Tehdit etmiş yani.
Dolayısıyla bizim ilçe başkanımız yaşlıca bir bey. E, dolayısıyla ca, caminin şey Cami Yardımlaşma Derneği'nin başı e, bir e, arkadaşımız. Şimdi bırakın siyaseti ama Cami Derneği Yardımlaşma şeyinin başkanı. Her türlü camiye işte faydası dokunan o e, yardımlaşma sistemini götüren kişi. Ve e, gelmiş ve videosu var yani şeyin e, kameradan. Şimdi adam yani şey kırk yaşlarında falan, iri yarı bir tip. İmam denilen zat.
Maaşlarıyla iyi besleniyor demek.
Ondan sonra bizimki daha ufak tefek, yani yaşı var. Eşinin yanında bildiğin böyle küfür ederek dövmüş. Ee, öldüresiye. Yani seni öldüreceğim falan diye komşular ayırmışlar. Eşini savurmuş falan. Ee, o gün de böyle tur atınca kızı anladığım kadarıyla ve evi terk etmişler bizimkiler. Ben gidince yoldan dönüldü. Yani Eskişehir'e bir süre e, evi kapatıp gitmişler. İşte ben e, orada gittim, e, konuyu anladık falan. E, hani ben geldim buyurun dedim. E, fakat e, çok enteresan, Mil Diyanet diye, Milli Diyanet mensupları diye herhalde uzun bir açılım olan bir dernek. Şimdi e, suç duyurusunda bulundu. İmamı tehditten.
Evet.
Ya ben kereste gibi bir arkadaşı, bir erkeği tehdit etmişim. Güzel. Şimdi ben tekrar tehdit ediyorum. Hadi bakalım ne yapacak. Şimdi burada da anlatacağım onu. İpin ucu koptu.
Evet.
Dolay- yani böyle bir şey görmedim hayatımda.